Tarih tekerrürden ibarettir derler. Yüce Rabbimiz bir ayette buyurur ki: وَتِلْكَ الْاَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ. Böyle günleri insanlar arasında döndürüp dururuz. Yani zaman dümdüz akıp gitmez. Dairesel bir akış sergiler. Yaşananların benzerleri yine yaşanır. on beş günden beri Gazze'yi Siyonist, ırkçı Yahudiler bombalıyor. Ölüm yağdırıyor. Masum insanları katlediyor. Bunun sonu ne olacak? Nereye kadar böyle devam edecek? Dedik ya, tarih tekerrürden ibarettir. Bugünkü olayları anlayabilmek ve geleceği görebilmek için tarihe bir bakalım. iki bin yirmi üçteyiz. Bundan tam bin beş yüz sene önce beş yüz yirmi üç yılında benzer olaylar oldu. Yemen'de hüküm süren Himyerilerin hükümdarı Yahudi dinine girdi. İnsanlara Yahudiliğe girmeleri için baskılar yapmaya başladı. Himyerilerin Zünuvas adıyla tanınan son hükümdarı Yusuf As'ar ise en zalimleriydi. Necran bölgesindeki Hristiyanları Yahudiliğe girmeye zorlamış, onlar bunu kabul etmeyince beş yüz yirmi üç yılında bölgeyi işgal etmiş. Kazdırdığı çukurların, hendeklerin içinde ateşler yaktırmış, dininden dönmeyen inanmış insanları bu çukurlara attırıp diri diri yaktırırken oturup yaptıkları zulümleri zevkle seyretmişler. Tıpkı bugünkü Siyonistlerin Gazze'nin bombalanışını zevkle seyrettikleri gibi. Bazı Yahudi tarihçiler diyor ki, Zünuvas'ın hedefi Güney Arabistan'da büyük bir Yahudi krallığı kurmaktı. Bugün de aynı. Gazze'yi Orta Doğu'da büyük İsrail devletini kurmak için bombaladıklarını biliyoruz. Zünuvas'ın Necran Hristiyanlarını öldürmesinin altında yatan önemli sebeplerden biri de bölgenin stratejik önemi ve ekonomik kaynaklarıydı. Tarih öyle diyor. Aynı şekilde İsrail de nereye göz dikmişse mutlaka oranın altında üstünde zengin kaynaklar ve stratejik önemi vardır. beş yüz yirmi üç yılından tam bin beş yüz sene sonra bugün de yine inananlar katlediliyor. O günkü zalimin adı Yusuf'tu maalesef, bugünkü Binyamin. Yusuf, Bünyamin'in abisi. Allah elçisi Yusuf aleyhisselam ve onun kardeşi Bünyamin'in laneti de Allah'ın lanetiyle birlikte bu zalimlerin üzerine olsun. iki bin yirmi üç yılında teknolojik imkanlarla modern ateş çukurları meydana getirip Müslümanları yakıp yok eden, gökten fosfor bombaları yağdırıp bebekleri bile ciğerlerini yakarak katleden Binyamin ve ordusuna da kahhar olan Allah beş yüz yirmi üç yılındaki zalim Yusuf ve Ashabı Uhdud'un akıbetini yaşatsın. Buruç suresinde olay şöyle anlatılıyor. Kutile ashabul uhdud, ennâri zâtil vekûd. Kahrolsun müminleri yakmak için o ateş dolu hendekleri kazanlar.
Bugün vicdan sahibi insanların ağzından dünyanın her yerinden semaya kahrolsun İsrail sesleri yükseliyor ya, kahrolsun demekle kahrolmuyor demeyelim. Bakın Allah da zalimler için kahrolsun diyor. Kahroldular da zaten. Necran Hristiyanlarının diri diri ateş çukurlarında yakıldığı haberini alan Hristiyan Habeş kralı dindaşlarına yapılan zulmün intikamını almak için bir ordu gönderdi. Bu ordu karşısında büyük bir bozguna uğrayan Zünüvas beş yüz yirmi beş yılında savaş meydanında öldürüldü. Askerlerinin çoğu kılıçtan geçirildi, bir kısmı esir alındı. Yani ateş çukurları olayından iki sene sonra öldürülen Zünüvas cehennemi boylarken devleti de yıkılarak Habeş hakimiyetine girdi. Bugün de tarih tekrarlanıyor. Gazze'li Müslümanların üstüne ateş topları yağdıran, masumları katleden iki bin yirmi üçün Ashab-ı Uhdud'unun da aynı akıbete uğradığını, devletlerinin yıkıldığını Allah'tan niyaz ediyoruz ki bizlere iki sene sürmeden göstersin.